Son günlerde pazarlarda taze zeytinler yerini alırken birçok kişi zeytin kurmanın yollarını merak ediyor.
Fiyatlar bu sene geçen seneye göre çok uygun. Geçen seneki yüz liraya sattığımız ürünler bu sene elli altmış bariyerinde.
Zeytinin lezzetli hale gelmesi için uygulanması gereken bazı yöntemler bulunuyor.
Konya'mızda yeni yeni oturan bir kültür ama ilaçsız, doğal, insanların rahatlıkla yiyebileceği ürünler. Bir otuz beş kırk gün yapma süresi var ama e, yapıldığında çok lezzetli bir zeytin olarak evlerinde tüketebilirler.
Sofra zeytinleri genellikle tuzlama veya salamurayla hazırlanıyor. Bu işlem zeytinlerin acılığını alırken aynı zamanda lezzetlerini artırıyor.
beş kiloluk bidonlar üç kilo zeytin alıyor. İçine birer bardak tuz, kaya tuzu, biraz limon tuzu katarak on beş yirmi gün bekleme süresi var. Siyah zeytin aynı beşlik bidonlara üçer kilo katmak suretiyle birer bardak kaya tuzu sadece su olmaksızın kırk beş elli gün içerisinde siyah zeytin de dönüşüyor.
Zeytinler serin ve karanlık bir yerde tuzlu su içinde veya zeytinyağıyla saklanmalı. Bu yöntem tazeliklerini korumalarına yardımcı oluyor.
Makinede çizme ve kırma suretiyle insanlara veriyoruz. Suyunu değiştirerek de bir otuz beş kırk gün içerisinde tatlanıyor ve güzel doğal bir zeytin oluyor.